Mahallenin sırrı güzel bir mahalleydi. Ama robot gelince işler değişti.
Mahallenin sırrına geldik geldik. Ro- Yolda robotu bulduk bulduk. Yollarımız uzalış, uzlaştı. Ulaştı. Sonra sonra.
Maceraya hazır olsana. Ben ne yapacağım şimdi? Uf, hepsi senin yüzünden. Bakma bana öyle. Kırmızı gözler bir de. İşte bu şeytanlar açmış ya. Ya bismillah. Bismillah bismillah. Allah'ım lütfen bana bir yol göster. Çok değişik bir şey. Her şey senin yüzünden. Seni paramparça edeceğim yumak üç bin. Neyse artık. Hırsız yakalayıcısın sanki. Ay bir de öyle yazıyor ha. Ben şifreyi çözeyim de. Dur bir dakika. Ben şifreyi çözmeliyim. Şu açmaya çalışayım. Ana hiç dıt bir şey olmuyor yani. Beyaz nine niye öyle oldu ki? Hiç de alarm çalmıyor. Ne oluyor ya?
Dıt
Kolum da çarpmıştı.
dıt dıt.
İmdat!
Beyin zayıf, güç zayıf, dıt dıt
İmdat!
dıt dıt dıt.
Gelme! İmdat! Ah! Ah! <laughs> Çok yavaş ilerliyormuş. Bu çok yavaş ilerliyor ya. Ay! Sevim! İmdat! Sevim! Sevim! Gelme gel. Geliyor mu hala? Oh, gel. Gelmiyor. Beni kovalamaktan vazgeçmiş. Yine çarpmıyor.
Ah. Ah. Epey değişik bir geldi. Acaba dönsem mi ki? Bence döneyim ya. Burada beni de bana da deli diyorlar. Video çekiyoruz, bunun neresi delilik? Maçta yapıyorlar şimdi. İnşallah tekrardan. Eyvah, bu da kapatmamış. Acaba ben ne ya? Ne yapacağım Vera'yı? Bulamıyorum ki. Tamam. Girdi önüme. Şimdi kovala yine. Of. Of ya. Burası da buralar da çok değişik. İnşallah bir daha kovalamaz. Of. Aa, ses gel. Gelmeye başladı. Hala bağırıyorlar ya. İnşallah artık gelmiyordu.
Seni buldum. Seni buldum. Yapay zeka güçleniyor. Enes yapay zeka. Dı, dı,
Yine mi gelecek?
dı, dı,
Kana giden bu olurmuş. Kendim uydurdum. Ben kaçayım da.
dı.
İyi olur. Allah, araba geliyor. Eyvah, üstüme doğru geliyor. Arabalar da dıt dıt yapmaya başlamadı. Gelme. Gelme, git. Gelme. Gelme. Köşeye sıkıştım.
Eyvah, yanıma ışınlanmış robot. Robot beni yakaladı. Ah.
Yakaladım. Yakaladım zıt.
İmdat. Ah! Ah!